Efendim bayram geliyor gelmesine ama kırmızı et ve kıyma bayrama da zamlı fiyatlarla giriyor. Sadece son bir ayda 5 kez fırsatçılık zammı yiyen kırmızı ete zam geldi. Kıymanın kilosu 700 liraya dayandı. Kasapların da tüketicinin de iştahı kaçtı.
Fiyatlar uçtu gidiyor. Kurban Bayramı'nı bekliyoruz. Yarım kilo kıymanın fiyatı olmuş 310 lira.
Etin yanına yanaşamıyorsun. 500'den aşağı kıyma yok.
Sadece kampanyada olduğu zaman kıyma alabiliyoruz.
Ramazan ayına kıyma ne kadarla girdi?
590 liradan girdi. Şu an 670'lerde devam ediyor.
Çok aşırı derece fırladı.
Ramazan ayında bazı marketler fiyatları sabitleme kararı almıştı ancak tedarikçiler durmadı. Kırmızı ette, kıyma da rekor seviyeye ulaştı.
Ramazan ayında yani bir ayda ete zam üzerine zam geldi. Haliyle tüm et grupları da bu zamdan nasibini aldı. Kıymanın kilosu 670 liraya kadar dayandı. Misafirlere yapacağız mı et yemeği?
Yapacağım tabii ki de. Yapmadan olmaz. <laughs> Çok pahalı ama yemeden olmuyor kızım.
Fiyatlar nasıl?
Kasaba gideyim, et alayım, şey alayım derse bunun altından kalkamaz. Misafir gelip vereceğim derse zaten adam geldi mi 4-5 kişi geliyor.
Misafir ağırlamak biraz zor artık yani bu zamanda.
Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Bayram sofralarının olmazsa olmazı tabii ki de et yemekleri. Özellikle de kıymayla yapılan yiyecekler. Ancak fiyatları son zamanlarda tırmanışa geçti.
Önümüzdeki hafta da yani bu 700'lerin üzerine çıkacağı kesin olacak.
600'e veren de var, 700'e veren de var, 1200'e veren de var. Kuzular 800-1200 arası.
Arz talebi karşılamıyor. Yani fiyatlar da biraz tabii ki yüksek. Dana kuşbaşı 720, karkas fiyatı 4.
1 kilo alacağımıza yarım kilo alacağız, önümüzü geçireceğiz.
Ben çok sevmesem de eşim çok seviyor. Mecbur et yapıyoruz.
Kasapların söylediğine göre Ramazan ayında her zaman ete zam geliyor. Peki Ramazan bittikten sonra et fiyatları ne durumda olacak?
Karkasın fiyatı 400 liraya bulmuştur.
En son ne zaman geldi zam?
Pazartesi günü geldi. Bu geçtiğimiz gün pazartesi gelmiştir. Yani fiilen yine devam eder. Fiyat artışının kesinlikle ithal olmadan fiyat duramaz.
Peki kırmızı ete göre daha ekonomik olan tavuk etinde fiyatlar ne durumda?
Bütün tavuk ne kadar efendim?
Şu an 130 lira. En son geçen hafta gelmiştir. 20 lira birden fark oldu. Hani but şu an 150'ler civarında. Kanat şu an 190'lar civarında.
Tavuk eti 60 liradan 100 liraya fırladı.
Tavuk da yüksek. Çok yüksek, yetişemiyoruz yani.
Bu tavuk sektörü tamamen 5 kişinin 6 kişinin elindedir. Üretime dayanıklı. Yani isterseler bunu fiyatları dengede tutarlar, isterse yükseltir, isterse aşağı çekerler.
Yani buna bir önlenmesi lazım.